Yatay olarak fırlattığımız cisim gelip belli bir süre sonra duvara çarpmış ve x kadar yansımış. Burada olay şu, duvar olmasaydı x kadar sağa gidecekti. Yani duvara göre simetriğini almamız gerekiyor. Bir tenis topu yatay olarak 20 metre bölü saniye hızla fırlatılıyor. Duvara çarpıp geri yansıdığında şu x mesafesi nedir diye bize sormuş. Öncelikle şöyle yapmalıyız. Duvar olmasaydı bu eleman duvara çarptığında yansıdığı yolun tam simetriğini izlerdi. Yani şu uzaklığa y diyecek olursam duvar olmasaydı y kadar gidecekti. Normal standart bir hareket olarak yapalım. 125 metreden öncelikli olarak serbest düşmeye bırakmış. H eşittir 5 t kare dedim. 125 eşittir 5 t kare dersek t süresi 5 saniye yapar. Yani 5 saniyelik bir hareket izledim. 5 saniyede yatayda ne kadar yol alır? Yatayda aldığım yol, yatay hız çarpı uçuş süresi. Yatay hızım 20, uçuş sürem 5. 20 çarpı 5'ten normalde bu elemanın gideceği yol 100 metreydi. Hiç duvar olmasa buraya düşeceğine göre 80 artı y eşittir 100'e. Şöyle diyorum. 80 ile y mesafesinin toplamı 100. O zaman y buradan 20 metre geldi. Peki x dediğimiz mesafe nedir? 80 eksi y kadar. X dediğim şey de 80 eksi y, y'ye de 20 dediğime göre x mesafesi de 60 metre gelmek zorundadır. Bir top uçağa göre serbest bırakılmış. Uçağa göre ilk hızı sıfırsa yere göre hızı bulabilmek için uçağın hızını aynen eklerim ve yani yere göre belli bir yükseklikten yatay atış hareketi yapmış. Burada bunu keşfediyorum. Bu yatay atış hareketi şöyle ilerliyor anladığımız kadarıyla. Başlangıçta ve t anındaki konumu çizilmiş. 2t anında nerededir diyor. Şimdi hareket boyunca yatay hız değişmez. Bu eleman t kadar sürede h kadar aşağı indi. Yatayda ise x kadar yol aldı. Serbest düşmenin rakamlarını hatırla. Önce h kadar ilerler, sonra 3h kadar. Yatayda her bir t'de hep aynı miktarda yol alır. Çünkü Sabit süratle hareket yapıyor. Eşit zaman aralıklarında yatayda eşit yollar alır. Dikeyde aldığı yolları da H, 3H, 5H diye parçalıyorduk. O zaman 2T anında bu arkadaşın bulunduğu yer bu noktadır. Bunu da atış hareketiyle göstermek gerekirse şöyle bir yörünge izlemiş demek ki. Sabit 400 metre bölü saniyelik hızla bir uçak ilerliyor. Uçaktan bir top uçağa göre ilk hızsız bırakılıyor. Uçağa göre hızı sıfırsa yere göre hızı nedir? Direkt uçağın hızını eklemek gerekir. O zaman 400 metre bölü saniye ile bu X topu yatay atış hareketine başladı. Peki neler istiyor? Top uçağa göre serbest bırakıldığı anda durmakta olan otomobilde sabit ivme ile hızlanıyor. Otomobilin ilk hızı 0 ve sabit ivme ile hızlanıyor. Peki top otomobile çarpıyor ise otomobilin ivmesi nedir? Belli bir süre sonra bu top bu araca çarpacakmış. Önce bunu bir yörünge olarak çizelim. Burada çarpışıyor olsunlar. Buna göre otomobilin ivmesi nedir diye soruyor. Öncelikle yatay atış konusunda dikeyde ilk hız sıfırdır ve aşağı inerek hızlanır. Dikeyde serbest düşme yapacak. Peki 2 kilometrelik yolu kaç saniyede alacak? H eşittir 5t kare dedim. 2 kilometre yani 2000 metrelik bir yol alıyor. Eşittir 5 tane t kare dediğimde t kare süresi buradan 400, t süresi ise 20 saniye. Demek ki bu iki arkadaşın ikisi de 20 saniye hareket etmişler. Peki hareket sürelerini tanımladım. Peki bu top 20 saniyede ne kadar yol aldı? Yatayda alınan yol, yatay hızı çarpı hareket süresi. Demek ki top 20 saniye içerisinde 8 kilometre yol aldı. Bunun yatayda aldığı yol 8000 metre yani 8 kilometre olacak. Demek ki bu sürede de topun buna çarpabilmesi için araç da 1 kilometrelik yol almış demektir. Peki 1 kilometrelik yolu araç 20 saniyede aldı ve bunlar 20. saniyede çarpıştılar ve aracın ivmesini soruyordu. Şimdi araç için ilk hızı olmayan ivmeli hareket formülünü yazıyorum. 1 bölü 2 AT kare. Bu formülde yerine koyduğumda ivmeyi bulacağım zannedersem. 1 kilometre yol aldı. 1 bölü 2 çarpı A çarpı sürenin karesi 20 saniye geçmişti. Karesinden 400 yazıyorum. Buradan otomobilin ivme büyüklüğünü keşfetmiş oldum. Sanki 5 yapıyor.
2h yüksekliğinden Vx hızıyla fırlatılan cisim yere çarptığında yatay hızı Vy oluyor. Buna göre Vx bölü Vy oranı nedir diye bize sorulmuş. Şimdi burada yatayda ve dikeyde aldığı yolları yazıp oranlayarak buradaki hızların büyüklüklerini keşfetmeye çalışacağım. Yatayda sabit hızlı hareket yapar. Yatayda aldığım yol yatay hız çarpı hareket süresi, uçuş süresi t kadar olsun. Peki dikeyde ne kadar yol aldım? 2h. Dikeyde ivmeli hareket yaptı. Dikey doğrultudaki ilk hızım 0, son hızım V'ye. Dikeyde aldığım yol V ortalama çarpı T, ortalama hız Vy bölü 2 çarpı geçen süre yine T süresi. Biz bunları alt alta oranladığımızda Vx bölü Vy oranı 5 bölü 4 gelmiş oldu. H yüksekliğinden 20 metre bölü saniyelik süratle yatay olarak fırlatılan bir cisim var. Bu yörüngeyi izleyerek yüzeye çarpmış. Buna göre fırlatıldığı andaki yerden yükseklik nedir diye soruyor. Yine hava sürtünmesi falan önemsenmiyor tabii. Şimdi hareket boyunca yatay hızın büyüklüğü asla değişmez, 20. Dikeyde ise düzgün bir şekilde hızlanır ve yere çarptığı andaki dikey hızına da gidip Vy dedim. 37'nin gördüğü uzunluğa 3x, 54 derecenin gördüğü uzunluğa da 4x dedim. Yatayda aldığı yolu şöyle tanımlıyorum. 4x eşittir yatay hız çarpı hareket süresi. Sürede t olsun. Henüz bilmiyorum tam sayı olarak kaç saniye olduğunu. Dikeyde alınan yol 3x. Dikeyde ilk hızım 0, son hızım Vy. O zaman dikey doğrultudaki ortalama hızım Vy bölü 2 çarpı hareket süresi yine t. Ben bunları alt alta oranladığımda Vy'nin değerini bulabilirim. Şöyle oldu. 4 bölü 6 eşittir 20 bölü Vy. Diğer ifadeleri sadeleştirdim ve Vy'nin büyüklüğü buradan içler dışlar yapalım. 120 eşittir 4 tane Vy. Vy buradan 30. Dikey hız 30 olabilmesi için kaç saniye geçmeli? 3. Çünkü her saniye hızını 10-10 artırıyordu. Peki 3 saniyede h yolu ne kadar? Bunu serbest düşmeyle yap. 5t kare. Dikeyde serbest düşme yapıyor. 5 çarpı 3'ün karesi. Dolayısıyla 3 saniye içerisinde dikeyde 45 metre yol almış demektir.